Şimdi Elazığ'dan artık ayrılıyoruz. Elazığ merkezinde Kapalı Çarşı'yı gezdik. Kapalı Çarşı'da ne? Harput Tuğba mıydı?
Evet.
Bir dükkandan alışveriş yaptık. Oradaki arkadaş sağ olsun çok ilgiliydi. Sonra bizi e, sekiz köşeli kasket almak istiyorduk. Almak istediğimiz yere yönlendirdi. Orada Nevzat Bey'le görüştük. Kasketimizi aldık. Daha doğrusu Bülent almadı da ben aldım. Sonra vişneli dondurma meşhurmuş diye duymuştuk. Vişneli dondurmamızı yedik. Harput Kalesi'ne çıktık. Güzel fotoğraflar, videolar çektik. Şimdi Pertek feribotuna doğru yoldayız. Güzeldi değil mi yediklerimiz gene?
Çok güzeldi.
Çok kilo alacağız, çok. Videodayız.
Ha? <laughs> Olmuyor. Olmuyor.
Sonunda bu yolculuğun asıl amacına, Tunceli sınırlarına ulaştık. İlk durağımız Bülent'in annesinin memleketi Pertek. Bülent'in naftalin kokan çekmecelerde özenle sakladığı bölük pörçük anıları pekiştirmek için buradayız. Bahçesinde oyun oynadığı dede ocağının, sulama havuzunun, mezarlık yolundaki ulu ceviz ağaçlarının peşindeyiz şimdi. Yıllardır planlayıp ama bir sebeple ne yazık ki gerçekleşemeyen yolculuğumuz bu sefer amacına ulaştı. İnsanın köklerine dokunması ne kadar güzel ve anlamlı.
Aşağıda mı böyle?
Ha, şelalenin karşısından gireceksin dedi. Oradan mezarlığa gidiyormuş. Ha, havuz burada işte.
Ha evet, bak havuz. Hala da duruyor. Buradan ne tarafa?
Ha, şimdi onların evi, onların evi buradaydı. Bak şimdi dede, dayımın şeyini ara. Dedemin, e, annemin, teyzemin burası çıkacak ha.
Şunu...
Ha.
Güle güle, Allah'a emanet olun.
Sağ olasın, kendinize iyi bakın.
Gördüğünüz bana çok iyi oldu.
Biz de çok sevindik. Vallahi ben de çok mutlu oldum. Sayende dedem mezarında bulduk.
Ya siz olmasanız bulamazdık yani. Çok sağ olun.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere, bekliyoruz. Hoşça kalın.
Buradan çıkılmıyor mu diye sorsana.
Evet, çıkılıyormuş sonra. Hoşça kalın. Ay ne güzel oldu Bülent.
Ya kadın beni direkt tanıdı ya.
Ay Bülent deyince tanıdı.
Ha. Hayır şey. Ha, Muammer Bülent deyince. Bülent ha.
Ay canım benim ya.
Ayşe bildi ya.
Tunceli, Türkiye'nin en az nüfuslu illerinden birisi olmakla birlikte en yüksek okuryazarlığa sahip. Muhteşem doğası ve derin kültürü ile bizlere bambaşka bir dünya vaat ediyor. Bir an önce keşfetmek için sabırsızlanıyorum.
Vali burada.
Açılış falan.
Vali burada. Vali.
Evet, neredeyiz Bülent?
Munzur'un kenarındayız.
Ne yapıyoruz?
Süt içerek gittiğim yere rakı içerek dönüyorum.
Afiyet olsun. Nihayet.
Evet, elli beş sene sonra buraları görmek çok güzel. Yani tabii ki çok fazla bir şey hatırlamıyorum. Yani altı yaşında çocuk ne kadar ne hatırlar ama yine de var yani.